Bismillah velhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kardeşler, bu sohbetimiz istikamet hakkında olacaktır. Yüce Yaratan Rabbimiz Hud 112-113. Ayetlerde şöyle buyuruyor. Festakim kema umirt. Ey Resulüm, Resul'e hitaben diyor. Emrolunduğun gibi doğru, mustakim, doğru yol üzere ol. Emrolunduğu gibi. Nasıl emredilmişse. Ve men tabe ma'ak. Seninle beraber tövbe edip İslam'a girenler de istikamet üzere olun. Ve la tatgav, haddi aşmayın. Allah'ın emirlerini ifrat ve tefritte kullanmayın. İnnehu bima ta'melune basir. Allah sizin yaptıklarınızın tamamını görmektedir. Kardeşlerim, Allah'ın sıfatları ezeli olduğu için görmesi, işitmesi, bilmesi hepsi ezelidir. Onun için Cenab-ı Hak ezelden bizim ne yaptıklarımızı görmüştür ve kıyamete kadar da görecek, devam ediyor görme. Devam ediyor. 113. Ayette buyuruyor ki: وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlere meyletmeyin. Kafirlere, münafıklara, inkarcılara, zındıklara, putperest kemalistlere, laikliğe, Hristiyanlığa, Yahudiliğe, nerede zalim varsa onlara meyletmeyin. İçinizde onlara karşı %1, binde bir saygı, muhabbet olmasın. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Zalimlere meyletmeyin. فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ. Cehennem sizi yakalar. Cehennem gırtlağınıza yapışır, bedeninize yayılır, kalbinize sirayet eder. وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ مِنْ اَوْلِيَاءَ. Allah'tan başka sizin dostlarınız olamaz, yoktur. ثُمَّ لَا تُنصَرُونَ. Sonra yardım edilmezsiniz. Orada tek başınıza kalırsınız. Dünyada yardımcılarınız olsa bile onlardan, ama ahirette Allah'tan başka kesinlikle kimse yoktur. İstikamet demek kardeşlerim, hak üzere olmak. Hak, Kur'an'da ve sünnette Allah'ın ve Resulullah'ın anlattığı yoldur bize. Allah Resulü bize neyi tarif etmişse işte o istikamettir. İstikamet üzere sünnete ve peygambere uymakla olur. Peygamberin hadislerini ve sünnetlerini dışlayarak, peygamberi dışlayarak istikamet üzerine değil, küfür üzerine, dinsizlik üzerine kalır. Putperest olur gider. Kesinlikle.
Bir, hak üzere istikamet, itikat bakımından bir, hak üzere istikamet, itikadın sağlam olacak. Ehli sünnet vel cemaatın itikadından başka hiçbir itikat sahih değildir. Ve amelen, amel bakımından yaptığın ibadeti taatlar peygamberin sünnetine mutlaka uygun olmalıdır. Şimdi biz namaz kılıyoruz. Bazı inkarcılar, hele bir de o yalancı peygamberin cemaati 19'cular, kendilerine de teslim olanlar adını vermişler. Küfre, dinsizliğe, şeytana teslim olmuşlar. Diyorlar ki siz namaz kılarsan Allah'a şirk koşuyorsunuz. Neymiş o şirkimiz? Salli barikleri okuyorsunuz. Salli bariği peygamberimiz okumuş. Allah da diyor ki Ahzab suresinin 21. ayetinde peygamber ne söylüyorsa öyle söyleyin, o ne yapırsa öyle yapın. O da buyuruyor ki sallu kema ra'eytumuni usalli. Ey Müslümanlar, benim namaz kıldığımı gördüğünüz gibi namaz kıl. Efendimizin namazını sahabe, tabi'in, tebe-i tabi'in imamlarımız bugüne kadar bize anlatmışlar, kitaplarda tespit etmişler. Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Hanefi, Maliki, Şafii, Hanbeli mezhepleri bize bunları dakik bir şekilde nakletmişlerdir. İtikat bakımından, amel bakımından istikamet üzere ve ihlasen. İhlaslı olacaksınız. Bir yerde bir şey konuşacaksan, bir yerde bir şey yapacaksan, bir yerde bir iş yapacaksan ihlaslı olacaksın. Yani desinler, görsünler, riyakarlık için değil, Allah rızası için yapacaksın. Bu ayete benzer bir ayet de kardeşlerim Fussilet suresinde var. Onu da birkaç ayet olarak okuyacağım. İnkarcılar bana yazdıkları reddiyelerde şöyle diyorlar. Sen hiç ayet okumuyorsun. <laughs> Ben ayet okuyorum ama sizin inanmadığınız ayetleri okuyorum. Mehmet Okuyan'ın okuduğu ayetler yalan okuyor. Yanlış yerde okuyor. O okuduğu ayetleri tahrif ediyor. Onun için siz benim okuduğum ayetlere kulak vermiyorsunuz. Çünkü ben can damarına basıyorum. Cenab-ı Hak Fussilet suresinin 30-33. ayetlerde şöyle buyuruyor. İnnellezîne kâlû. O kimseler ki dediler. Ne dediler? Rabbunallah. Allah bizim Rabbimizdir dediler. Sümme istekamu. Sonra istikamet üzere oldular. İtikatları sağlam, ehl-i sünnetin itikadı, ameli sağlam, ihlası sağlam.
Sümme istekamu, sonra istikamet üzere yol aldılar. Tetenezzelu aleyhimul melaiketu. Melekler onların üzerine inerler. Kardeşlerim bakın. Melekler ona iner. Şöyle derler. Ella tehafu. Ey Müslüman korkma. Ölüm döşeğine düştün ama korkma, sana korku yok. Ve la tahzenu. Asla mahzun olmayın. Kederlenmeyin. Ve ebşiru, müjdeler olsun size. Bil cennetilleti kuntum tu'adun. Size vaat edilen cennetle sizi müjdeliyoruz. Kardeşim işte başarı bu. İşte dünyadaki kazancımız bu. Ahiretimiz de bu. Nahnu evliyaukum fil hayati dünya. Biz dünya hayatında sizin dostlarınızdık. Yaptığınız amelleri eksiksiz yapıyorduk. Günah işlediğiniz zaman sağdaki melek soldakine diyor ki birkaç saat müsaade et, belki tövbe eder. Biz sizin böyle dostunuzduk. Dünya hayatında sizin dostunuz olduğumuz gibi ve fil ahireti. Ahirette de sizin yardımcınız, dostlarınız biz melekleriz. Ve lekum fîhâ mâ teştehi enfusukum. Ve lekum fîhâ mâ ted'un. Cennette nefisleriniz neyi arzu ediyorsa anında yanınızda hazırdır. Ne istiyorsan, ne istiyorsan. Bıldırcın kuşu mu istiyorsun? Güvercin mi istiyorsun? Toy mu istiyorsun? Hangi kuş etini istiyorsan, hangi hayvan etini istiyorsan pişmiş, kebap olmuş hazır, tabaklar üzerinde buharı çıkarak yanında hazır. Ne istersen. Allah'ın vaadi bu. Allah bunu bize vaat ediyor. وَلَكُمْ فِيهَا مَا تَدَّعُونَ. Ne temenni ediyorsanız, neyi temenni ediyorsanız. Mesela diyelim ki sizin cennette 250 katlık, 300 katlık bir apartmanınız var. 270. kata çıkarken canınız su istedi. Ve sakahum rabbuhum şaraben tahura. İnsan suresinde Cenab-ı Hak anlatıyor. O su diyor orada anında sizin ağzınıza gelecek. Siz onu içeceksiniz. Tutan el yok. Kudret-i ilahi tutuyor onu. Nuzulen min gafurun rahim. Mağfiret eden, rahmeti bol olan, mağfireti bol olan Allah'ın ikramı olarak size bunlar. Kur'an okuyorum ha. Kardeşlerim Kur'an okuyorum. Haberiniz olsun. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا اِلَى اللّٰهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ اِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. O kimseden daha güzel kim olabilir ki? Allah'ın dinine davet ediyor. Doğru yola davet ediyor. Tahrif etmeden, eğmeden, büyümeden.
Doğruları söylüyor. Ve amile salihan. Salih amel işliyor. Allah ve Resulü ne demişse, Allah Resulü ne emretmişse öyle yapıyor. Salih amel. Ve kâle inneni minel muslimin. Ve ben Müslümanım diyor. Ben sağcıyım, solcuyum, şucuyum, buyucuyum demiyor. Ben Müslümanım diyor. Evet. Fussilet suresinin 30 ve 33. ayetlerini okudum. Diyorlar ki Cenab-ı Hak mümin kuluna üç yerde müjde verir. Bir, ölüm zamanında. Melekler gelir, korkma, mahzun olma, Allah seni mağfiret etmiştir, biz senin yanındayız, müjdeler olsun. İki, kabre girdiği zaman. Kabirde melekler gelirler, onu müjdelerler, cennet bahçelerinde bir bahçe korlar. Orada kıyamet kopana kadar her gün bir defa açılan bir pencereden cennetteki yerine bakar. Tabi cehennemi de gösteriyorlar. Diyorlar ki bak bu cehennemi gör. Önce cehennemi gösteriyorlar. Cehenneme bakıyor. Korkunç bir manzara. Allah korusun. Denizler gibi dalga dalga üstüne atlıyor. Cehennem ateşleri, alevler. İçinde deve kadar, katır kadar yılanlar, çıyanlar. Eğer iman etmeseydin yerin burası olacaktı diyorlar. Bir de sağ tarafa bak bakalım. Cennete bir bakıyor. Allah ya Rabbi cümlemize nasip eyle. Eğer diyor sen İslam dinine bağlı olmasaydın orasıydı. Ama şimdi sen Müslüman olduğun için cennette seni müjdeliyoruz. Üçüncü müjde ve hinel ba'si ve nuşuri. Üçüncü müjde de Allah'ın huzuruna hesap vermeye giderken melekler onu müjdeliyor. Korkma, hesabın çok kolaydır. Defterlerine baktık, hiçbir sıkıntın yok diyecek ona. Kardeşlerim, bir ayet daha okuyacağım. Ahkaf suresinin 13. ve 14. ayetlerini okuyacağım. Orada da yüce yaratan Rabbimiz buyuruyor ki: İnnellezîne kâlû rabbunallah. O kimseler ki Allah bizim Rabbimizdir dediler. Thumme istekâmû. Sonra istikamet üzere oldular. İtikadi sağlam, ehli sünnet itikadı. Ameli salih, peygamber ne yapmışsa ne demişse öyle yapıyorlar. Efendim. Ve ihlas üzere. İhlas üzere yaşıyorlar. فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ. Bu kimselere korku yok. وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Asla ve kata mahzun olmazlar. Ulaike ashabul cennet. İşte bunlar cennet ehlidirler. Halidine fiha. Cennette ebedi kalacaklar. Sonsuz.
Cezaen bima kanu ya'melun. Yaptıkları amelin karşılığı olarak cennette ebediyül ebed kalacaklardır. Ebediyül ebed, sonsuz. Sahabe efendilerimizden Sufyan bin Abdullah Allah Resulü Efendimiz'e soru sordu radıyallahu anhu. Kultu ya Resulallahi kul li fil İslami kavlen la es'alu anke ahaden la es'alu anhu ahaden gayrek. Ya Resulallah, İslam'dan bana bir söz söyle, öyle bir şey söyle ki ben onu yapayım ve senden başka kimseden sormayayım. Allah Resulü Efendimiz buyurdular ki Kul amentu billahi thummestakim. De ki ben Allah'a iman ettim, sonra istikamet üzere ol. İtikadın sağlam olsun. Ehli sünnetin itikadı. Niye üzerinde duruyorum? Bugün 70 bin çeşit dinsizlik, sağdan soldan küfür ve dinsizlik, inkarcılık oklarını Müslümanlara çevirmişler. Müslümanları kalbinden vuruyorlar, itikadını bozuyorlar. Birisi Kemalistler, birisi layıklar, layıklıktan başka düzen yoktur diyorlar. Birisi yalancı peygamber Reşat Halife'nin zagarları, af buyurun. Hiçbir şeye inanmıyorlar. Ondan sonra da en kötü cemaat, laiklerden 1000 defa daha kötü inkarcı ilahiyatçılar. Bu milletin dinine, imanına kast etmişler. Ahlakını bozmak, itikadını bozmak için gece gündüz çalışıyorlar. Bunların başında Mehmet Okuyan, Mustafa İslamoğlu, Abdülaziz Bayındır, Bayraktar Bayraklı, İhsan Eliaçık ve diğerleri gelmektedir. Ben bunların üzerinde niye duruyorum? Millet ilahiyatçı diye bunları dinliyor. Kardeşlerim bakın, bir kadın bayan, bir bayan, spiker bir bayan Mustafa İslamoğlu'na soruyor. Eşcinseller hakkında ne diyorsun? LGBT'ler hakkında. Diyor ki onun hakkıdır diyor. Aynen böyle diyor. Ağzından işitmişim. Son zamanda da bu çıplaklık meselesi çıktı ya meydana. En şiddetli tenkit edenlerden birisiyim. Evet, domuz sürüleri. Haçlı ve Siyonistlerin domuzları. Milletin ahlakını bozmak için çırılçıplak dışarıda dolaşıyorlar. İlahiyatçı İhsan Eliaçık dedi ki, Kur'an'ın neresinde yazıyor kadınların dışarıya şortla çıkmaması? Onu bir video doldurdum, yayınladım. Lütfen onu dinleyin. Çıplak kadınlar hikayesi diye. Mustafa İslamoğlu patladı, duramadı. O da gavurluğunu meydana koydu. Ne dedi biliyor musun? Siz dedi bu milletin şortuyla niye uğraşıyorsunuz?
İşte senelerden beri bu milletin önünde vaaz-ı nasihat eden bir dinsiz ilahiyatçı. Ya kardeşim. Mehmet Okuyan Bey ne diyor? Kabir azabı yok diyor. Sırat köprüsü yok diyor. Hepsi gaybi mesele, ahiret meselesi, Kur'an var diyor. Şefaat yok diyor. Kader yok diyor. Miraç diyor, safsata diyor. Aynen böyle diyor. Yayınladığı 90 maddelik o bildirgenin tamamında küfrünü ve dinsizliğini kusmuşlardır İnkarcı ilahiyatçılar. Ben bunları devamlı dile getiriyorum. Ölene kadar getireceğim. Bunlar milleti kandırıyor. Millet Özgür Özel'den değil, bundan küfrünü öğreniyor. Özgür Özel'i herkes tanıyor. Evet. O bir tane milletvekili var ya, partilerden dolaştı, son gitti, küfür merkezinde yerini aldı. Ülkücüydü. Millet onların ne olduğunu biliyor. Ama bu inkarcı ilahiyatçıları tanımadı henüz. Evet. Kıymetli kardeşim, Allah Resulü Efendimizin tavsiyesi budur. İmam Müslim'in rivayeti, hadis sahih. Kul amentu billah. De ki ben ezeli ve ebedi olan, kainatı yoktan var eden, benim sahibim olan Allah'a iman ettim. Sümmestakim. Sonra istikamet üzere ol. Bu sana yeter. Muhterem Müslümanlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yine sahih hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Hazreti Ebu Hureyre'den geliyor. Diyor ki Allah Resulü Efendimiz buyurdular ki sallallahu aleyhi ve sellem: Karibu ve seddidu ve alemu ennehu len yencuve ahadukum minkum bi amelihi. Buyurdular ki Allah Resulü Efendimiz, karibu, yani İslam dininde ifrat ve tefrite düşmeyin. Orta yolda gidin. Ve alemu ve seddidu. Seddidu yani istikamet, isabetli ibadet edin. Allah Resulü ne demiş öyle yapın. Ve alemu, bilmiş olunuz ki, dikkat et kardeşim, ben, sen, peygamber, bak ne diyor. Ve alemu, bilmiş olunuz ki, ennehu len yencuve ahadun minkum bi ameli. Sizden hiçbiriniz yaptığı amelle kendini kurtaramaz. Kalu, sahabe efendilerimiz sordular. O cennetlik olan sahabe efendilerimiz. Ve la ente ya Resulallah. Ya Resulallah, sen de mi amelin seni cennete götürmez? Kale ve la ene. Beni de. Ben de sizin gibi. İlla ancak en yetegammedeni Allah bi rahmetin minhu ve fadlin. Ancak Allah beni ezelden cennetlik yaratmıştır.
Onun için kardeşlerim, ben hacıyım, ben hocayım, ben 10 defa hacca gittim, 20 defa ömre yaptım, ben şu kadar gece namazı kılıyorum, şu kadar vaaz-ı nasihat ediyorum. Onlara güvenme. Onlar dursun orada. Ama sen Allah'ın himayesinde ol. Peygamberin yolunda ol. İstikamet üzere ol kardeşlerim. O bakımdan Müslümanların çok dikkat etmesi lazımdır. Allah'ın azametini, yüceliğini, yarattıklarını düşünerek imanı güçlendirmek lazımdır. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu yarattıklarıyla bize kendisini tanıtıyor. Yaratanı tanıyalım kardeşlerim. Dünyanın fani olduğuna inanalım. Her gün bir defa kendimizi mezara koyalım, çıkaralım. Tefekkür edelim. Bak yarın gireceğiz, o deliğe gireceğiz. Üstümüze toprak atacaklar. Ahiretin o dehşetli manzaralarını gözümüzün önüne getirelim. Nefsin devamlı bir taksirat içerisinde olduğunu bilelim. Onu terbiye edelim. İstikamet üzere zorlayalım nefsimizi. İnnen nefse le emmâretun bis-sû. Yusuf suresinde Cenab-ı Hak buyuruyor. Nefis mutlaka insanı kötülükle emreder. Kabarır, şişer, kendine beğenir. Benden başkası yok der. Yüce Yaratan Rabbimiz şöyle buyurdu. Sebe 46. ayet. Kul innema a'idukum bi vahidetin en tekumu lillahi mesna ve furada thumme tetefekkeru. Size diyor ben nasihat ederim. Allah için bir, iki cemaat olarak kalkın. Thumme tetefekkeru. Sonra düşünün, tefekkür edin. Ma bi sahibikum min cinne. Sizin arkadaşınızda cinnet yok, delilik yok. Kureyş kafirlerine söylüyor, müşriklere söylüyor. İn huve illa nezirun lekum. O sizin için bir uyarıcıdır. Beyne yedey azabin şedid. Şiddetli bir azabın sizi beklediğini size haber veriyor. Eğer iman etmezseniz. Yüce Yaratan Rabbimiz Ali İmran suresinin 190 ve 191. ayetlerinde, kardeşlerim, Allah Resulü Efendimiz her gece uyanırken bu ayetleri 190'dan 200. ayete kadar okur. 200 ayettir Ali İmran. Bakın ne diyor orada. İnne fi halkis semavati vel ardi. Muhakkak kesin olarak yerlerin ve göklerin yaratılışında ve ihtilafı leyli ve nehari, gecenin gündüzün ihtilafı, yani geceden alıyor gündüze, gündüzden alıp geceye veriyor.
Le ayatin li ulil elbab. Akıl sahipleri için alametler vardır. Allah'ın yüceliğine delalet ediyor bunlar. Şu göklere bakın. Şu aylara, güneşlere, yıldızlara bakın. Diyorlar ki güneş dünyanın 1 milyon kere büyüklüğündedir. Ay da şu kadar büyüktür dünyadan. Biz dünya yıldızında yaşıyoruz. Yer küresi. Kardeşlerim, diyorlar ki öyle yıldızlar vardır ki kara delik denilen bir delik var orada semada. Günde 70.000 tane dünyanın 1 milyon büyüklüğünden daha fazla büyüklüğünden oraya giriyorlar, kayboluyorlar, bir daha geri gelmiyorlar. Semanın genişliğini düşün. Bir profesör ilahiyatçı Sabiku ila mağfireti min rabbikum ve cennetin arduha semavatu vel ardu uiddetil muttakin. Cennete girenlere buyuruyor ki Efendimiz dünyanın en son girene dünyanın 10 misli verilecek. Böyle şey olur mu canım? Bu kadar yer mi olur? İşte ben bazen böyle biraz daha haddimi aşıyorum, biliyorum yani de ama kafam çok bozuluyor. Böyle eşek profesör ilahiyatçılar var. O geberdi gitti. Yaşar Nuri'ydi. O bir tane daha vardı ya Haydar Baş. O da öyle geberdi gitti. Bu kadar yer olur mu diyor. Kardeşlerim, şu semanın genişliğini düşünün. Trilyonlarla dünyanın binlerce, yüz binlerce, milyonlarca büyüklüğündeki yıldızlar baş döndürücü bir hızla koşuyorlar, yürüyorlar. Hem yürüyor hem kendi etrafında dönerek yürüyor gidiyor. Bir tanesi kesinlikle birbirine dokanmıyor, çarpmıyor. Böyle bir sema. Allah'ın rahmeti bu kadar geniş. Arduha semavatu vel ardu. O cennetlere koşun ki o cennetlerin genişliği yerler gökler genişliğindedir. Boyundan bahsetmiyor. Ellezine yezkurûnallâhe. O kimseler ki, o akıl sahibi kimseler ki <coughs> Allah'ı zikrediyorlar ayakta. Kıyamen ve kuuden ve ala cunubihim. Ayakta, yanları üzerine yatarken, otururken nasıl zikredersen et. Yatağa girerken şu duaları okuyun, ayetleri okuyun. Uzanıyorsun tabi caizdir. Ve yetefekkerune fi halqis semavati vel ardı. Semavatları ve yerleri düşünüyor. Yaratılanları düşünüyor. Allah Resulü Efendimiz buyuruyor ki Allah'ın yarattıklarını düşünün, Allah'ın zatını düşünmeyin. Allah'ın zatı yaratılmamıştır. Başlangıcı yoktur, sonu yoktur. Yaratılmayan bir şeyi bizim bu aklımız tefekkürle kavuşamaz ona. Gidersin, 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 duvara toslarsın.
Rabbena ve şöyle derler. O Allah'ın güzel kulları. Rabbena, ey yüce Rabbimiz. Ma halakte hada batilan. Sen bunları batıl yere yaratmamışsın ya Rabbi. Subhanek. Seni tenzih ediyorum. Subhaneke fekina azaben nar. Ey yüce Rabbim, noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'ım, sen bizi cehennem azabından koru. Kıymetli kardeşlerim, inşallah bu sohbetlerin devamı gelecektir. Burada bitirelim. İnşallah Teala devamını da okumaya devam edeceğiz. Bizi takip edin. Biz zayıf ve aciz kullarız. Ancak Allah'ın dinine hakiki manada inanan Müslümanlar olduğuma inanıyorum. Allah Resulü'nün yolundayız. Ehl-i sünnetin itikadını taşıyoruz. Küfre karşı bir mücadele başlatmışız. Allah cümlemizi muvaffak eylesin inşallah Teala. Hem dünyada hem ahirette bize ne korku ne de mahzuniyet vermesin Yüce Rabbim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.